Balık Uğruna kanalından herkese merhaba. Bugün Çandarlı Liman'a gideceğiz. Bugün yanımda Mustafa ve Hasan arkadaşım da gelecek iş yerinden. Mustafa'yı zaten bir önceki avdan gördünüz. O dalacak. Biz de Hasan'la birlikte İzmarit ve Kopez peşinde olacağız. Bugün büyük balık avlamaya çalışmayacağız. Zaten kıyılarda şu anda büyük balık yok. Onun için İzmarit'e bakacağız, yükleneceğiz daha çok. Bakalım bugünkü avımız nasıl olacak? Limanda görüşmek üzere. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar, limana geldik. Hasan kardeşimiz var. Bugün İzmarit peşine koşacağız. İçinden geçeceğiz inşallah. Mustafa da... Mustafa nerede? Mustafa soyunuyor, onu çekiyor. <laughs> Ulan tam video açacaktı. <laughs> İfşa videosuna döndü bu video. <laughs> Neyse kapatalım bunu, çocuklar da izliyor. Şöyle Mustafa'nın ekipmanları, paleti, zıpkın. Bugün su altından da görüntü alacak bize. Limanın alt durumunu. Evet, yarışmacımız hazırlandı. Birazdan atlayışını gerçekleştirecek. Bekliyoruz. Saatimiz 8'e çeyrek var. Haydi rastgele Mustafa. Şimdi biz de İzmarit avımıza başlayabiliriz.
Tamam, zıkkımda bir şey yok.
Tamam, okey miyiz? Okey.
Okeyse okey de.
Hadi biz de gidelim. Şimdi limanın ikinci kıvrımına gideceğiz. Orada görüşürüz. Güneşimiz doğuyor bak, gariban sobası. Saat 8 oldu.
Oo, Aslan çay mı? Geldi. İzmarit ama çok iri değil. Ama İzmarit.
Orta suda mısın?
Evet, suyun üstündeyim ya. Orta. Üst dudağını kopartmışlar bunu. Bir tane daha aldım. Şimdi kamerayı kapatacağım. Yakaladıkça parça parça açacağım. Görüşürüz.
Bak çok bugün.
Bugün işler kesat.
Kandil mi bugün ya? Balıklar oruç falan mı tutuyor acaba?
Anlat Mustafa bakalım. Suyun altında neler gördün? Gabar canavarı var mıydı? <laughs>
Hayaller Paris, gerçekler Somali. Hiçbir şey yok.
Bak martı bile güzüyor bize. Gark gark diye.
İzmaritler bile parmak kadar.
Ha, iki tane yakaladım. Ufak.
Bak.
Hatta öldürmedim, yaşıyor. Beğenmezsem, devamı gelmezse geri salarım dedim.
Keşke baş tarafta bu kadarlık kefaller vardı. Onlarla uğraşsaydım.
1 lira boyunda balık yakaladım iki tane.
<laughs> Yok oğlum, bir bu. En büyük kefal de bu kadar zaten. Daha büyüğü yok.
Gördüğüm en büyük kefali vurdum da. <laughs>
Ya grupta bunlar, videoya çektim de. Ya 5 metrede acımaya başlıyor.
Kefale gösterelim. İyi, güzel bu. Konağa gitmedik. Konağa bugün gitmedik. Çıpra'ya geldik kefale.
Videolarını izleriz artık konu. Ya.
Burada da izmaritler ufak ufak iki tane yakaladım. Çok büyük değil. O geçenki yakaladığım boylardan değil.
Ha.
Yok. Arka tarafta var izmarit'te bir sürü var. Şey yapmıyor. Vurmuyor.
Küçük mü yine?
Küçük. Yemiyor.
Ben dışarıdan geldim zaten. İçeriden gelmedim. İzmarit'in iyisi yok. Baş taraftaki izmaritler daha büyük. En başta biraz var. Kıyıda. Sizin beklediğiniz, bana baktığınız yerin bir 10 metre ilerisinde izmarit kefal vardı. Bu kefal kalabalıktı. Bayağı çekim yaptım da nasıl çıktı bilmiyorum.
Su nasıl?
Kamera aşağıda duruyor biraz. Su çivi gibi. Şurası daha iyi.
Hadi ya. <laughs>
Ben de alayım bari ya. Mustafa vuramıyor.
Ya
Mustafa beceremedi. Yok diyor şimdi. Vuramamıştır. Attı attı vuramadı. Yok diyor bize. Bize yok çek.
öyle
Mazeret sunuyor.
olsa heyecanlı heyecanlı çıkardım. Anasını satayım, vuramadım şöyle oldu. Yok yine vuramadım canım. Hop. <laughs>
Olta kendi kendine yakalayacak.
3 tane ıska var videoda. Şişin ucu yamuldu.
Kaçtı o.
Eşkineye attım. Denk gelmedi.
Olmadı ya.
Olmaz tabii.
Yamuldu herhalde ucu.
Tasmalamazsan.
Suya mı koyalım bu balığı?
Şöyle bir tekrar göstereyim.
Bir tane hakkım var işte.
Şu balığı.
Helal.
Bir boy olarak diğerlerinden güzel. Mustafa'ya gösterdim nasıl yakaladığımı sistemi. <laughs> Canlı canlı. Ya bu boy idare eder. Ama daha da Hasan ben geldim.
Hoş geldin ya.
Bir tane daha aldım.
Oo, çok iyi.
Fıkır fıkır. Şıkır şıkır.
Deriye bağladı oğlum. Sen de git oraya.
İyi belli, ben yer değiştireyim ya.
Ben seriye bağladım.
Yüzeyden mi yakalıyor?
Birazdan bir kesecek, hiç vurmayacak. Aldın mı?
1 lira boyutunda bir balık geliyor tahminimce. <laughs> Bozuk para gibi. Evet.
Yavrum trofe.
Günün trofesi. Günün trofesi.
Rekoru kırdın.
Oh, bu nedir ya?
İki kişiyi doyurur.
Hoppa.
Paylaşacağım videoyu. Arnos vardı ha bu kadar. Biraz 7-8 tane.
Gelin balığı mıydı bunun adı?
Ya bunu tek iğne yaparım. Yaparım.
Hanon.
Oo, gelincik. Gelincik diyoruz buna.
Gelin çekin.
Renga çok kaygan.
Gelin balığı mı dedim ben de acaba?
Gelincik, gelincik. Çok sıvı. Değil mi? Kaygan.
Evet.
Tutamıyorsun elinde şöyle. Çok da dişli hayvan yalnız ha.
Evet işte.
Onlar varsa zaten yem dayanmaz aşağıda.
Her gün balık tutacağız diye bir şey yok ya. Başka?
Bak yemler duruyor. 40 gün taban eti, bir gün balık eti.
Evet.
Gel diyor. Gel mi diyor. Dur bakayım ne diyor. Şimdi bir yer değişikliği yapalım. Karşıya geçelim. Biraz da oradan deneyelim. Biraz takımları toparlayalım. Çaparayı da oynattık. Hiçbir şey vurmadı çaparaya. Şimdi işin yoksa bile geri topla. Dostlar saat 11'e 20 var. Şimdi bir yer değişikliği yaptık. Biraz önceki yerde bir verim alamadık. Bakalım bir de şimdi limanın en uç kısmına geldik. Burada denemeler yapıyoruz. Avımız devam ediyor. Balık olduğu sürece sizlerle paylaşımda bulunacağım. Görüşürüz. Bir de limanın arkasını deneyelim.
Burada çok hareket etme böyle. Ağzında mı dikkat? Görüyor musun bak neresinden geliyor? Tam ucunda. Yapıyoruz. Haritçiler. Dostlar saat 12:10 var. Avımız devam ediyor. Rüzgar olması bekleniyordu. Daha buradayız. Rüzgarın başladığı yere. Balık uğruna görüyorsunuz. Bizim avcıyı denizden yolladık. Karadan yürüyerek geliyor. Çandarlı canavarı. Teğet geçti bizi.
Kullanacağım mı yem olarak?
Sert oldu. Çıkma yerde. Ben bunları yiyorum.
Atayım mı?
Yeniyor bu. Bunu sıyırıyorum böyle eskiden yer.
Yeah.
Vallahi eskiden yiyorsun, altında siyah bir yer var. O siyahlığı midesi temizliyorsun. Ondan sonra aynı kabına böyle ateş yakıyorsun. Köz oluyor ya, aynı kabına yine koyuyorsun. Atıyorsun, orada pişiyor. Kabuğunun içinde. Ondan sonra tuz atıyorsun. Limon sıkıyorsun, midye gibi. Deniz şapkası. Şapka işte.
Tadı nasıl?
Midye gibi.
Aynen.
Eskiden yapardım ben bunu.
Güzel zannettim abi.
Böyle çıkarıyorum. Altın siyah midesini buna aynı yerine koyuyorum tabağına. Sonra tuz atıyorum. Limon. Oğlum midye yemiyor musun sen?
Valla midyeyi de yiyoruz ama iyi zamanında alışmışız, o şekilde yiyoruz yoksa. Hanımla evliliğimizin birinci yılı mı, ikinci yılı mı? Kıl çıktı.
<laughs>
Bir 6-7 yıl yemedik biz bir daha. <laughs> İkimiz de.
Dostlar 9-10 parça izmaritimiz var. Bir tane kefal var. Bugünkü avımız böyle oldu. Buna da şükür ya. Hasan arkadaşımız çok çalıştı bugün.
Yoruldum. Bitkin düştüm ya balık tutamamaktan ama. Tutmaktan değil. <laughs>
<laughs> Balık tutamamaktan yoruldu. O biraz istirahat etti araçta. Oo yarasın. Limanda kimse de yoktu bugün balık.
Bugün kimse de yok.
Bir dakika ben bir kameraya bakayım.
Yine
Rekor sende yine Muhittin Bey.
değil mi?
Rekor sizde.
Her zaman.
Yine sizin rekoru kıran olmadı.
9-10 parça izmaritimiz var yine.
Evet.
Güzel balık. Lezzetlidir. Bugünkü avımız bu kadar. Saat 12, 12'yi 5 geçiyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.